Merhaba arkadaşlar, şu anda Hasankeyf mahallesindeki şu dikenler ve kaldırım üzerinde temizleniyor. Şöyle görüyorsunuz. Yani üstü komple hepsi yavaş yavaş temizleniyor. Şöyle görüyorsunuz. Yani bunlar komple hepsi yavaş yavaş temizlenecek. Şöyle görüyorsun, şu taraf daha çok var. Şu taraf, yani komple her şey işte şöyle, yani bu yoldaki olan dikenler temizleniyor. Şöyle görüyorsunuz. Bir de şu tarafta var. Her, her iki tarafa da çalışma yapılıyor. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi Hasankeyf mahallesinde çalışmalar devam ediyor. Allah'ın izniyle yavaş yavaş e, komple hepsi e, bitirecekler. Şöyle görüyorsunuz, yani buradaki e, evler dışarı çıkamıyor. Onun için öndeki olan dikenler komple hepsi temizleniyor. Şöyle görüyorsunuz, bu taraflar hepsi temizlendi. Şöyle istiyorsan buraları bir gösterelim.
Şöyle görüyorsunuz. Bunlar komple hepsi yavaş yavaş temizleniyor. Bir de bu ağaçlar var. Eğer e, komşulara bir çağrımızdır. Elinize geldiyse bu ağaçları sulayın. Ağaçlara e, yeşillensin ve kurumasın. Şöyle görüyorsunuz. Şöyle gördüğünüz gibi yani burada çalışmalar devam ediyor. Buradaki kaldırımları komple hepsi temizleniyor. Kendinize çok iyi bakın. Doğubeyazıt Hasankeyf Mahallesi'nden selamlar.